Nether Efsanesi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere zombi istilası oyununu addon olaraktan çekiyorum. Bakalım ne gibi karakterlerle karşı karşıya geleceğiz. Hep beraber göreceğiz. Şu anda yaratıcı moddayım. Ama birazdan hayatta kalma moduna geçeceğim. Hayatta kalma moduna geçmeden önce arkadaşlar videomuzun sağ üst köşesinden kanalımıza abone olup videomuza like atmayı lütfen unutmayalım. Desteğinize ihtiyacımız var. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bakar mısınız ne kadar hızlı bir zombi sürüsü bunlar. Abo! Ben kendi başınızı yiyin ama. Şimdi burada bir bumerang buldum ben. Bunu nasıl yapıyoruz? Bumerang'ı sallıyor muyuz? Bumerang'ı böyle tutuyorsun ama herhangi bir şey olmuyor. Bunu yeni gördüm ben. Fırlatıp geri gelmesi lazım normalde. Bakalım. Olmuyor. Şuraya bir ruh ateşi koysak. Evet. Şöyle vuralım. Şimdi ben bunları böyle yaratıcı modda öldürüyorum kolay olması için. Ama gel gelelim birazdan hayatta kalma yaptığımda bunlar var ya. Şuna bakalım bu neymiş? Şuna bak ya. Al sana. Al. Ne çürük et bunlar ya. Ben kendi başınızı yiyin değil mi? Bakalım bu da böyle. Bu nasıl? Ha, büyük zombi.
Bu böyle. Bu nasıl? Oo, mutant zombi. Bakalım. Tekrar koyalım şöyle. Kafası yok mu ne? Kafasız. Oo. Bakayım. Bu da böyle. Bakayım kaç kılıç darbesinde ölecek, hep beraber görelim şimdi. Oo. Bu bayağı büyük olduğu için kılıç darbesinde dayanmaz hayatta kalma modunda olmuş olsa. Baksana. Kaç darbe vurdum bilmiyorum. Ama şimdi ölecek. Zombi doğrama yapalım şu anda. Bacaklarına vuracaksın. Sineci. Ah. Adam her yerde çoğalıyor ya. Cana bakar mısın? Diş mi kazanıyor? Ne yapıyor bu dişler? Bu da bebek zombi herhalde. Yo, parçalanmış zombi. Bak. Vücudunun yarısı yok. Şimdi buraya ben dolduracağım zombileri. Arkadaşlar. Bakalım kaç zombiyle baş edebileceğim. Ne kadar sürede hayatta kalacağım hep beraber göreceğiz. Mutantlardan birer tane koyuyorum. Çünkü zaten çok güçlü.
Yani daha fazla baş edemem. Şimdi benim sesimi alıp gelecek bunlar. Şöyle duralım. Ağacın üstünde duralım önce. Ağaçlar bile çürümüş ya. Şimdi akşam oluyor ya. Evet arkadaşlar bakın. Kalpli oldum şu anda. Hayatta kalmaya. Bakalım ağacı tırmanabilecekler mi? Tırmanamazlar büyük ihtimal de. Şöyle yere meşale koyunca bakalım. Oo. Bunlar var ya beni mahveder ha. Şimdi burada hepsini toplayacağım buraya. Arkama bakmadan kaçacağım. Oo! Hemen kaç. Mutant zombi beni düşürdü. Aman yarabbi. Eyvah. Mezara mı düştük? Ne oldu? Yanlış yere girdik. Aman yarabbi. Bakalım. Eyvah. Ne olduk? Zehirleniyor muyuz ya? Anne! Mağaradan korkunç sesler geliyor. Mutant zombi. Tam tepemde. Ay kendi başını yeme. Allahu Ekber. Allahu Ekber geliyorlar.
Ananı avradını. Ananı avradını senin. Ananı avradını. Hayır olamaz ya. Evet arkadaşlar. Anca bu kadar dayanabildim. Hayatta kalma mücadele ikinci parti çekeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.